Batı Afrika ülkesi Senegal'deyiz. Burası köle ticaretinin yoğun olarak yapıldığı Dakar'a 20 kilometre mesafedeki açıklardaki Gori Adası. Gori Adası iki asır önce köle ticaretinin en yoğun yapıldığı merkezlerin başında geliyordu. Burada hala o döneme ilişkin izleri görmek mümkün. <laughs> Son dönemde Türkiye'nin Senegal'e olan desteği ve ilgisini artırdığı yardımlarıyla da ön plana çıkan ülkede Gore Adası ülkenin turizmde bir numaralı merkezi haline dönüştü. Çek, çek, çek.